Bize en yakın Bulgaristan'da 6.9, Türkiye'de 5.8, 10 üzerinden.
Yani küme düşmek işte bu.
Evet.
Yani Bulgaristan'a gidenleriniz vardır. Yani Bulgaristan'ın gelişmişlik düzeyi söz konusu olduğunda hep biz Türkiye'de çok övünürdük ne vaziyette olduğumuza ilişkin kapı komşumuzla kıyaslandığında. Ya şu anda herhangi bir istatistikte zaten bizim artık aynı ligde olduğumuz ülkelerin hiçbiri bizim anladığımız şekliyle bu meşru Avrupa Birliği üye ülkeler seviyesinde değil.
Ki bu Avrupa'da da bir düşüş söz konusu baktığınız zaman ama
Genellikle tabii. Tabii. Ya bu kesinlikle bunun üzerine de saatlerce konuşmak mümkün.
evet.
Yani Avrupa'da çok strüktürel bir buhrandan geçiyor, çok yapısal bir krizden geçiyor şüphesiz.
Evet.
Ve fakat bizim artık aynı ligde oynadığımız ülkeler genellikle alacakaranlık ülkeler. Alacakaranlık kuşağındaki ülkelerle ancak istatistiki olarak kıyaslanabilir durumdayız maalesef.
Yani gençlerin mutsuzluğu artık saklanamaz, yadsınamaz ve Avrupa ile kıyaslanamaz hale gelmiş vaziyette bizim hedef ülke olarak gördüğümüz. Ve göçün arkasında anladığım kadarıyla bu çok önemli bir neden.